Hepinize merhaba arkadaşlar, bu güzellikte ne oynuyoruz biliyor musunuz? Evet. Bu güzellikte em, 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 Brookhaven'a yepyeni bir güncelleme gelmiş. Onu sizinle tanıtacağım. Arkadaşlar çok güzel bir güncelleme. Yeni arabalar gelmiş. Yeni ev gelmiş. Hepsini size teker teker göstereceğim. Tıkır tıkır, siz merak etmeyin. Bu yeni bir araba koymuşlar bekliyor. Galiba. İşte bu arada güzel yeni bir arabamız gelmiş. Bunu size göstermeyi çok istiyordum. Çok güzel bir araba arkadaşlar. Yıllardır yeni araba gelmiyordu. Bir de ben bunu bir sarıya boyayayım. İstediğim bir renge boyayayım. Tam kırmızı yapayım. Yıllardır hiç araba gelmiyordu arkadaşlar. İlk defa ve yeni de bir ev geldi. Çok mutluyum. Arkadaşlar bu galiba uzaylı güncelleme. Çünkü yeni şeyler de gelmiş. Şöyle size göstereyim istedim. Şuradan uzaylı şapkası gelmiş. Gördüm. Şurada bir tane, onu hatırlıyorum. Neredeydi ya o? İşte bu gelmiş. Başka şu uzaylı şapkası gelmiş. Ee, başka ne gelmiş? Bu gelmiş. Başka da şu gelmiş. Başka da bu gelmiş arkadaşlar. Şimdi saçlara bakarsak saçlara hiçbir şey gelmemiş. Yok arkadaşlar, saçlarda bir şey gelmemiş. Gözlüklere bakayım. Bunda bir şey gelmiş mi hiç bilmiyorum. Yok. Ben bir şey yok, gelmemiş. Buraya bakarsak eğer. Aa, burada bu gelmiş. Bu ne ya? Bu gelmiş. Abi şurada bakarsak eğer burada bir şey gelmemiş. Bu gelmiş herhalde. Bu ne? Yani bu ne? Hmm, bu öyle bir şey. Arkadaşlar şuna bakarsak. Bu neymiş arkadaşlar? Bu arkamızda duruyor, tamam. Arkadaşlar şuraya bakarsam yok arkadaşlar, daha fazla bir şey gelmemiş. Abi gelmez ya. Gelmez, tam gelmemiş. Şuraya bakarsak eğer arkadaşlar. Hmm. Aa, yok arkadaşlar, buraya da bir şey gelmemiş. Hadi gidelim bakalım arkadaşlar. Şimdi Ama arkadaşlar şöyle bir bakarsak. Arkadaşlar bir saniye. Ses geliyor diye kapattım kapıyı. Yani arkadaşlar şimdi yukarıya çıkıp yine bir şey göstermek istiyorum. İşte bu abi. Kim koyduysa ya. Allah Allah. Şurada kendi evimizi gösterecektik. Allah Allah ya. Koymuşlar başım belası eve. Koymuşlar yana. Kendim gösterecektim. Arkadaşım koymuşsunuz buraya eve. Asansörlü bir ev arkadaşlar. E, ne evi bilmiyorum, inşaat çok benzer diye galiba biliyorum çünkü ev, evi evde arkadaşlar bir şey yok bildiğiniz. Hiçbir şey yok evde. Burada arkadaşlar eve girmek çok kolay. Yani çok kolay gidiyorsunuz böyle. Ve gelin arkadaşlar. Başka kişinin bankasını soyalım. Gelin arkadaşlar buradan girerseniz çok iş daha kolay oluyor. Şimdi arkadaşlar şuraya hemen bir tak koyup girelim. Bu kim? Tamam, bu evin sahibi. Bunu banlayamayız. Evin sahibi gelmiş. Şimdi evin sahibi çok gıcık oldum. İlk yere evi koyanı banlayalım mı arkadaşlar? Ha, burada tamam. Şuraya kendi şeyini koymuş. Ben bunu tutmak istemiyorum. Kim koyuyor beni oraya? Şimdi şöyle bir baksak arkadaşlar. Yani kimi banlayacaktım ben ya? Ha tamam, bunu banlayacaktım. Evine çok iyi geldi. Şimdi arkadaşlar hemen yatağıma çıkarıyoruz. Çıkardım arkadaşlar yatağımı. Ah, tamam. Arkadaşlar bakın çok kolay gideceğiz. Bu eve çok kolay gireceğiz. Ben size söyleyeyim, çok kolay giriş yapacağız bu eve. Ya oraya koyuyorum ya lan. Tamam dur. Şöyle tamam, şuraya koyalım. Sen evin sahibi geldi. Allah koş koş, evin sahibi geldi. Evet, evin sahibi geldi. Kaç kaç kaç, evin sahibi geldi. Evin hızlıca bankasını. Oğlum evin bankası nerede bu evin? Bu evin bankasını. Ya buraya değil, buraya. Buraya bir türlü koyamıyorum.
Hadi. Ben buraya niye oturuyorum? Hadi. Hadi. Allah'ım yarabbim. Biraz daha. Hadi gayret. Arkadaşım evini sildi. <laughs> Arkadaşlar orada olduğumu öğrendi. Evini sildi adam. <laughs> Her neyse arkadaşlar şöyle yeni güncellemeye başka bir şey gelmiş mi diye kontrol ederken bir de bir bakarım. Yok bir şey gelmemiş. Şimdi bu kız. Yok ben bunu atayım. Ha bu iki şey gelmiş. Bunlar gelmiş tamam. Ya bunlar gelmiş. Ondan sonra bir şey gelmemiş. Şu an kendimi bir Tamam. Arkadaşlar şimdi en son olarak şöyle en bir bakarım bir şey gelmiş mi diye. Belki şeylerde şey gelmiş mi diye bakarım. Yok bunlarda da bir şey gelmemiş. Şuraya bakayım. Bunlarda bir şey gelmemiş. Şöyle aşağı inelim. Şöyle falan gelmiş mi diye. Arkadaşlar yeni gizemler gelmiş. Olabilir mi? Bunu da bana yorumlara yazmayı lütfen unutmayın. Belki yeni gizemler gelmiştir. Şöyle her yere bir bakarsak. Oha, helikopter kaldırıyor adam. Bekle ben de kaldıracağım o helikopteri. Şuradan yok ederim arkadaşlar. Bu helikopteri yok edeceğim arkadaşlar. Getirmiş oraya helikopteri. Biz o helikopteri bir yok edelim de görsen gününü. Getirmişsin oraya helikopteri, kullanıyor seni. İşte. <laughs> Arkadaşlar yok ettim helikopterini. <laughs> Bildiğiniz yok ettim. Bir de biz yaparım bunu. <laughs> Koş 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 koş. <laughs> Arkadaşlar adamı resmen kazıkladım. Lan iki helikopter var. Lan nasıl ya? Ya benim kafa gitti. İki helikopter var burada. Benim kafa gitti bir saniye.
E biz gidiyoruz. Oha! Hayatın dışına çıktım. Arkadaşlar hayatın dışına çıktım. Yok artık. Atlamam. Atlamayacağım. Atlamayacağım. Sona kadar gideceğim. Aya çıkacağım ben. Aya çıkamıyoruz. Aya çıkacağım ben. Aya çıkacağım. Aya çıkacağım ben. De, e, e, oh. Ya ama ya. Her neyse arkadaşlar. Ben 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 başka bir yerde canlandım. Zeynep bana diyordu ben başka bir yerde canlandım diye. Ben burası neresi? Bir saniye. Burası benim girmeye çalıştığım yer. Burayı nasıl açacağız biz? Ben kaldım burada. Her neyse arkadaşlar ben burada videoyu bitireyim. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı lütfen unutmayın. Nasıl bir yere geldim hiç bilmiyorum. Dünya. Dünya dışından çıkmış deney yapıyoruz biz burada. Arkadaşım biz burada deney yapıyoruz. Çıkın oğlum, biz burada deney yapıyoruz. Deney adım kıyafetlerimi giymeliyim ben hemen. Neredeydi deney adım kıyafetleri? Hemen giy giy giy. Ben kafayı yedim arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bu videoyu beğendiyseniz. Burası neresi ya? Lan burası neresi? Lan buralar neresi? Hiçbir fikrim yok. Lan burada yemek yeriz biz. Lan burası market. Ha, arkadaşlar hatırladım ben burayı. Tamam. Arkadaşlar burası benim. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda bir dahaki videoda tekrar buluşacağız. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum. Bye.